Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ikramiye ödemelerine ilişkin çalışmalarını tamamladı ve programı açıkladı. Buna göre S S K dört A kapsamında gelir ve aylık alanların ödeme günleri belli oldu. Maaş ödemeleri her ayın on yedisi veya on sekizi olanlara iki Nisan'da, yani bugün itibarıyla hesaplarına yatırıldı. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki olanlara üç Nisan'da, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı olanlara dört Nisan'da ödemeleri yapılacak. Bağkur kapsamında gelir ve aylık alanların ödemelerinin tamamı aynı gün yatırılacak. dört B Bağkur emeklileri bayram ikramiyelerini beş Nisan tarihinde alabilirler. Emekli sandığı emeklisi olup maaş ödemelerini her ayın biri ve ikisinde alanlara iki Nisan, yani bugün hesaplarına yatırılacak. üç, dört ve beş olanlara ise üç beş Nisan tarihleri arasında emekli bayram ikramiyeleri hesaplarına yatırılmış olacak. Değerli izleyicilerimiz, önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Hoşça kalınız.